Futbol, tutkuyla, kararlılıkla ve sarsılmaz bir inançla ilgilidir. Avrupa'nın en prestijli turnuvalarında geri dönüşlerin ustası Jose Mourinho'nun hikayelerine tanık olduk. Bu video, Mourinho'nun taktiksel dehasının ve oyuncularından en iyi şekilde yararlanma konusundaki benzersiz yeteneğinin bir kanıtıdır. Birlikte Mourinho'nun Avrupa futbolunun devlerini alt ettiği unutulmaz geri dönüşleri yeniden yaşayalım. 2002-2003 UEFA Kupası çeyrek finalinde genç ve hırslı bir Porto takımı Yunan devi Panathinaikos karşısında. İlk maçı deplasmanda 1-0 kaybettikten sonra şüpheciler Porto'nun elendiğini düşünüyordu. Ancak Mourinho ve oyuncuları farklı düşünüyordu. Derley'nin iki golü Porto'yu yarı finale taşıdı ve Mourinho'nun Avrupa sahnesindeki ilk büyük geri dönüşünü tamamladı. Bu zafer, Mourinho'nun asla pes etmeyen bir takım yaratma yeteneğinin bir kanıtıydı. 2004-2005 Şampiyonlar Ligi, Mourinho'nun Chelsea'sini Ronaldinho'lu Barcelona ile karşı karşıya getirdi. Camp Nou'daki ilk maçta Chelsea 2-1 mağlup oldu. Stamford Bridge'deki ikinci maçta Chelsea inanılmaz bir performans sergiledi ve 4-2'lik bir galibiyetle çeyrek finale yükseldi. Bu maç Mourinho'nun büyük maçlardaki taktiksel dehasını gözler önüne serdi. 2013-2014 Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde Mourinho'nun Chelsea'si güçlü PSG ile eşleşti. Parc des Princes'teki ilk maçta Chelsea 3-1'lik ağır bir yenilgi aldı. Stamford Bridge'deki ikinci maçta Chelsea 2-0'lık bir galibiyetle yarı finale yükseldi. Mourinho'nun geri dönüş büyüsünü bir kez daha kanıtladı. 2021-2022 Avrupa Konferans Ligi çeyrek finalinde Mourinho'nun Roma'sı, Norveç ekibi Bodo Glimt ile karşılaştı. İlk maçta Roma 2-1 mağlup oldu. Roma'daki ikinci maçta Olimpiyat Stadında inanılmaz bir atmosfer vardı ve Roma, Bodo Glimt'i 4-0 mağlup ederek yarı finale yükseldi. Mourinho'nun oyuncuları teknik direktörlerinin sözlerini ciddiye almış ve sahada inanılmaz bir performans sergilediler. 2022-2023 Avrupa Ligi son 16 playoff turunda Mourinho'nun Roma'sı Avusturya şampiyonu Salzburg ile karşılaştı. İlk maçı deplasmanda 1-0 kaybettikten sonra Roma turnuvadan elenme tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Roma'daki ikinci maçta Mourinho'nun taktiksel zekası ve oyuncularının kararlılığı 2-0'lık bir galibiyet getirdi. Roma son 16 turuna yükseldi ve Mourinho bir kez daha geri dönüşlerin ustası olduğunu kanıtladı.
2022-2023 Avrupa Ligi çeyrek finalinde Mourinho'nun Roma'sı Hollanda ekibi Feyenoord'la karşılaştı. İlk maçı deplasmanda 1-0 kaybettikten sonra Roma bir kez daha zor bir görevle karşı karşıyaydı. Roma'daki ikinci maçta Mourinho'nun taktiksel değişiklikleri ve oyuncularının yorulmak bilmeyen çabaları 4-1'lik ezici bir galibiyet getirdi. Roma yarı finale yükseldi ve Mourinho Avrupa kupalarındaki 6. büyük geri dönüşünü tamamladı. Jose Mourinho'nun kariyeri inanılmaz geri dönüşlerle ve unutulmaz zaferlerle dolu. Onun taktiksel dehası ve oyuncularından en iyi şekilde yararlanma yeteneği, onu futbol tarihinin en büyük teknik direktörlerinden biri yaptı. Fenerbahçe, Avrupa Ligi'nde Rangers'a karşı zorlu bir görevle karşı karşıya. İlk maçı deplasmanda kaybettikten sonra Fenerbahçe turu geçmek için bir geri dönüşe ihtiyacı var. Mourinho'nun tecrübesi ve taktiksel bilgisi Fenerbahçe'nin bu zorluğun üstesinden gelmesine yardımcı olabilir.